En kaslısı Adama Traore kası. Böyle efendi bir saç yapabilirim. Hmm. Bu olabilir. Şu ana kadar favorim bu. <laughs> Selam ya. TikTok atıyor akşam. Uf, çok kötü oldu ya.
Müthiş yani.
Sakalı da beyaz yapalım.
Oğlum.
Neden böyle bir yola gittim bilmiyorum. Gözü de beyaz yapacağım. Ruj mu?
Ee, şimdi işin rengi değişti.
Kol ama kol dediğin kaplı, ona para veririm.
Olur.
Full sleeve yok mu? Yok.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Çok kötüymüş dövmeler. Bir tane dört yapraklı yonca. Sol bacağı da Ama bunları görmüyor muyum?
Küçük şimşek. Hayır.
İyi ki yaptırdık dövmeleri.
Oo.
Böyle bir şey çok mu frapan?
Seksi. Değiş.
Atlet de, bu da çok bodyci ya.
Kozmetik.
Kozmetikte sınıfta kaldı şu ana kadar. Eldiven de tak bari. Takamıyorum, param yetmedi.
Eldivenle niye sahaya çıkarsın sen ya?
Kafayı örtsek. Her güzel her şeyde parayla ya. Şapka da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Bu oluyor mu?
İstemiyorum.
Oldu güzel.
Oldu.
Tasmayla geziyorum. Bir tane de kaşa bundan attım.
Diyorum.
Ha, bu kadar herhalde.
Yani bu işte.
Şu tight'ı çıkarayım bir tek.
Saygısızlık olmasın.
Kusura bakmayın. Dar üst, bol short, biraz Quaresma gibi gitmek istedim ama Quaresma Tarık Mengüç parametrelerinde Tarık Mengüç'e daha yakın.
Ama
İyi de durmadı adam. Boşu boşuna uğraştık. Olsun, en azından bir şey yaptık.
bir